sekizinci Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı sayfa yüz yetmiş altı cevapları adım adım matbaa yayıncılık ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. sekiz. Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı cevapları adım adım yayıncılık sayfa yüz yetmiş altı. Kişilerin yaşamsal faaliyetlerini karşılarken dünyada kullanılan alanın büyüklüğü, o kişinin ekolojik ayak izidir. Ekolojik ayak izinizi hesaplamak için edu, mil, uzantılı genel ağ adreslerinden yararlanabilirsiniz. Genel ağ üzerinde araştırma, inceleme yaparken kişisel bilgilerinizi başkalarıyla paylaşmamaya özen gösteriniz. Cevap, ekolojik ayak izi sitesine girerek hesaplamanızı yapabilirsiniz. sekiz. Sınıf adım adım matbaa yayınları Fen Bilimleri Ders Kitabı sayfa yüz yetmiş altı cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.